Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerim. Rabbimin rahmet ve mağfireti hepinizin üzerine olsun. Kıymetli Almanya'da hayır denildiği zaman, hasenat denildiği zaman, eğitim merkezi denildiği zaman, cami denildiği zaman, eğitim kurumlarının, hafızlık kurumlarının oluşturulması denildiği zaman koşan hayırseverler. İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatları'nın Laatzen Şubesi elhamdülillah uzun süreden sonra güzel bir mülkiyete sizlerin destekleriyle sahip oldu. Şimdi bu mülkiyeti daha güzel hale getirmek, geri kalan borcunun ödenmesi noktasında kendilerine yardım olma maksatıyla bu cumartesi ve pazar günü online bağış yapılacak. Gelin hep birlikte gelecek nesillere miras olsun diye bir hayra vesile olalım ve Laatzen Eğitim ve Kültür Külliyesi'ni yalnız bırakmayalım.